Hepinize arkadaşlar, ben Mavi Tilki, Mavi Tilki kanalına arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar intro nasıl yapılır onu göstereceğim. İnşallah bir işinize yarar çünkü cidden ben de YouTube'da aradım. Buldum ama farklı şeyde buldum, yani uygulamada buldum. Belki burada da vardır ama ben bulamadım. Sonra sonunda öğrendim. Intro Maker'a giriyorsunuz. üç D vardı yapacağımız şey. Ben bir geri alayım da. Bir tık geri alacağım. Lan niye olmuyor? Ha. Şimdi burada istediğiniz intro seçiyorsunuz. Ben şimdilik seçemeyeceğim. Seçemiyorum yani. Çünkü seçersem e, video kaybolacak. Ben bir kere denedim, oldu. Ben mesela your name yazan şu hepsinde öyle garip şeyler yazıyor. Fark etmez. Sadece girin, deneyin.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün
Oğlum bir saniye. Girin, deneyin. Bu arada video bakıyordum. Oyun videosuydu. Skyblock. Ona bakıyordum. Birazdan e, yeni başlatabilirim o yüzden. Biraz bilgileneyim dedim o oyun hakkında. E, your name fark etmez. Onun ismini değiştirebiliyorsunuz. Giriyorsunuz. Mesela şuna girin. Sonra orada ismini değiştirin. İki kez tıkladığınızda üzerine isim falan filan değişiyor. Şarkı falan filan koyuluyor. Ve en sonunda mesela ben böyle bir şey yaptım. Ee, umarım seversiniz. Bekleyin. Umarım seversiniz. Bayağı uğraştım. Yani nasıl olmuş? Beğendiniz mi? Lütfen bu yorumlara yazın. Bayağı bayağı uğraştım. Aslında bunun yerine ben Skyblock videosu değil de yani evet aslında Skyblock videosu atmayı düşündüm. Sonra aklıma yine geldi ki şey oluyor yani olmuyor. Kapanıyordu. Bu arada birazcık yerim var. Onunla da bu <laughs> videoyu çektim. İnşallah işinize yarar. Yani uygulamayı gösterdim. Yani artık gerisi de size kalmış. Görüşürüz. Seviyorsunuz. Bay bay.